Dostlar selamlar. Yani sonunda bu kanalda istediğim bir içeriği gerçekleştiriyorum. O içerikte arkadaşlar yani geek bir ürün söyleyip onun kutu açılımını yapmak istiyordum. Sonunda bunu gerçekleştireceğiz. Hatta öyle bir gerçekleştireceğiz ki kargolarımız burada. Bunun içerisinde bir sürü D V D var arkadaşlar. Evet, son zamanlarda sizlere birçok kez bahsettim. D V D koleksiyonu yapıyorum arkadaşlar. Bu yüzden ikinci el uygulamalarımdan bir sürü D V D sipariş verdim. Ee, burada on altı on yedi tane falan D V D bulunmakta. Sevdiğim birçok filmi söylemeye başladım. Özellikle hem Marvel filmleri hem de animasyon filmlerini toplamaya çalışıyorum. Filmlere olan tutkumu bir de böyle gösteriyorum. Bunları böyle rafımda görmek istiyorum. Tüplü bir televizyonda izlemek istiyorum falan. Güzel güzel fanteziler kuruyorum kafamda. Bu kargoları açmak için çok heyecanlıyım. İsterseniz daha fazla uzatmayalım lafı. Sizler like atıp abone olduysanız isterseniz videoya geçebiliriz. Kutu açılımını yapacağımız paketlere geçmeden önce benim zaten hani kutusunu açtığım, heyecandan dayanamadığım filmleri bir göstermek isterim. Hop, Shrek bir, dayanamadım ve açtım. Sonra Shrek üç, dayanamadım ve açtım. Aynı şekilde Shrek dört. Shrek dördümüz de bulunmakta arkadaşlar. bir, Allah mikrofonu sakin ol. Shrek bir, üç ve dört elimde bulunuyor ama maalesef iki yok zaten fark ettiyseniz, ama ikiyi de sipariş verdim. Ee, yakın zamanda o da gelecektir. Açtığım, dayanamadığım bir diğer filmlerden bir tanesi de Toy Story iki arkadaşlar. Efsane bir e, şekilde yollamışlar. Bakın. Böyle parlıyor. Oyuncak Hikayesi iki. Sonra çok sevdiğim filmlerden bir tanesi olan Ejderhanı Nasıl Eğitirsin bir. Bunun ikincisini de sipariş vereceğim. Ama üçü muhtemelen bulamam Türkiye'de. Sonra son zamanlarda dördüncüsü çıktı. Dördüncüsü çok iyi değildi ama bu film efsane arkadaşlar. Kung Fu Panda bir. Ve hazır mısınız? Sevgili Marvel severler, sevgili Örümcek Adam severler. Hop. Tobey'nin ikinci filmi arkadaşlar. Örümcek Adam iki. Hop şöyle göstereyim. Her neyse. Bunlar zaten kargosunu açtığım şeylerdi. Şimdi de pakette olan şeyleri açalım. Bunlar için gerçekten heyecanlıyım. Bu en büyük kutuyla başlamak isterim. Çünkü e, bunu yollayan arkadaştan ben yedi tane D V D aldım arkadaşlar. E, ve kendisine kanalımdan bahsettim. Dedim benim böyle böyle kanalım var, koleksiyon yapıyorum, videosunu da çekeceğim falan. Dedi ki o zaman sana iki tane de e, bizzat ben hediye göndereyim dedi. Yani bazı D V D'leri biliyorum bunun içinde ama iki tanesi hediye olduğu için e, ne var bilmiyorum. O yüzden ben daha da meraklanıyorum. Bir yerimi kesmeyeyim. Evet, hazır mıyız? Ufak bir teknik sorun yaşandı. Kameramız kapandı ama geri geldim. Ben en son şunu gösteriyordum. Bakın D V D'ler bu şekilde görünmekte. Bakalım bunlar hangi D V D'ler, içinden neler çıkacaklar. Sizler gibi ben de merak ediyorum ama ben bunu nasıl açacağım lan? Bıçağı bir yerime sokmasam iyi bari. Bir açayım, bir açayım gelelim. Arkadaşlar tamam, açabildim. Tek tek çıkartıyorum. Hoppa, sihirbazın çırağı çıktı. Bunu ben söylememiştim. Bu benim siparişim değil. Bu muhtemelen arkadaşımızın hediyesi. Ee, güzel günlerde kullanmanız dileğiyle iyi seyirler, iyi arşivler demiş. Kendisine buradan çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir satıcıydı. Bu filmi bilmiyordum. İyi oldu. Bahane olur, izlerim. Bakayım böyle içinde açalım.
Uf, bayağı iyi duruyor. Güzel. Hazır mısınız? Sevdiğimiz filmlerle başlıyoruz. Hoppa! Thor Ragnarok. Thor Ragnarok geldi. Yes. Arkadaşlar M C U filmlerini toplamaya çalışıyorum hepsini. O yüzden bu videoda çok Marvel filmi görebilirsiniz. Ne bu? Hoppa! Spider-Man bir. Demin ikiyi gördünüz. Burada bir, birincisi var çünkü e, niyetim birinci, ikinci ve üçüncü Örümcek Adam'ı toplamak. Uf, C D'ye bakar mısınız? Efsane duruyor bu arada ya. Aman Allah'ım. Ama bu Türkçe değil değil mi? Bunu ben izleyemem. Bu İngilizce olsun. En azından rafımda dursun diyerekten aldım. Türkçesi İngilizcesi fark etmez. Bakalım bu neymiş? Aman Allah'ım, yenilmezler. <laughs> Tamam, sakin ol. Cringe tepkiler vermeyelim. Avengers Assemble filmi de burada arkadaşlar. M C U e, tayfasını toparlayacağım dedim ya. Burada da M C U'nun temelini oluşturan filmlerden bir tanesi Avengers bir bulunmakta. Devam ediyoruz. Kung Fu Panda iki. Bunun demin birincisini göstermiştim. Bu birincisi. Hoppa, bu da Kung Fu Panda'nın ikincisi. E, nasip olursa üçüncüsünü de alacağım. Kung Fu Panda bir, iki, üç olarak koleksiyonumu yapmak isterim. Bunu da içine açalım. Of, efsane duruyor. DreamWorks C D'lere baskı yapıyor abi. Disney yapmıyor. Disney ve Marvel C D'lere baskı yapmıyor. DreamWorks baskı yapıyor. Bakalım bir diğer filmimiz neymiş? Iron Man üç. Hoppa, bunun burasında bir çizik mi var lan? Hmm, burada ufak bir çizik var bu arada ama okey ya, çok ucuz aldım ben bunu. elli liraya aldım. Böyle bir kapakçık çıkıyor içinden. Güzel güzel, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Iron Man üç. Devam <laughs> ediyoruz. Rafıma çok yakışacaksınız be. Bakalım bir diğer filmimiz Hulk. <laughs> Şimdi şöyle bir çakallık yaptım. Bu yirmi beş T L'ydi arkadaşın sitesinde. O yüzden ben de bunu aldım. Incredible Hulk'a para vermek istemedim. İzlemedim bile. Yani iz-, evet, itirafta bulundum biraz önce. Evet, In-, Incredible Hulk'ı izlemedim bile. O yüzden bunu aldım. yirmi beş liraydı. Incredible Hulk yerine koyacağım M C U koleksiyonuma. <laughs> Güzel bir çakallık yaptım. Bence gayet güzel duruyor. Bu da güzel bir filmdir. Bakalım bir sonraki filmimiz neymiş? Ha, Thor The Dark World. Evet, bu hiç açılmamış gibi görünüyor ama bu kendi mi streçlemiş bunu anlamadım ki. Bu şekilde streçli, hiç açılmamış arkadaşlar. Thor The Dark World. Bakın üzerinde on lira yazıyor. Zamanında on liraya getirmişler bunu. Thor'un ikinci filmine doksan lira para verdim. Hiç açılmadık olsun istedim. Açmayalım biz de. Açmayalım, böyle paketli kalsın. Ve geliyoruz en son filmimize. Bu da The Island. Bu da arkadaşımızın hediyesi galiba. Bunu ben e, bilmiyordum. Sipariş etmemiştim. Bu da güzel duruyor. Scarlett Johansson ab- ablamız var başrolde. Bu da izlenir. Hoş duruyor. <laughs> Kendisine hem güzelce siparişlerimi yolladığı için hem de hediyeler için teşekkür ediyorum. İsterseniz diğer kargomuza geçelim. Bundan sonraki paketlerde ne var ben de bilmiyorum. Ee, bakalım neler çıkacak içinden hep beraber şahit olacağız. Bu arada terlediğim için saçım bazen değişiyor. Yapacak bir şey yok. Yırtıyorum direkt. Bıçağa gerek yok bunlarda. Haydi bakalım. Reis var burada reis. Efsane değil mi?
Ve bu Türkçe bu arada. İngilizce değil. Aman tanrım. Böylece Spider-Man koleksiyonumuz tamamlanmış oluyor. Birincisi de orada. Rafımda çok güzel duracaklar. Evet, Kaptan Amerika ilk yenilmez var. Bunu da yine, ama bunun kapağı çok kötü durumda ya. Niye böyle olmuş bu? Dur bakayım. Ha yok, tamam, okey okey. Sıkıntı yok. Moral bozmak yok. Efsane duruyor. Hiçbir sıkıntısı yok. Devam edelim diğer paketlerle. Bakalım bu paketten ne çıkacak? Ulan adres bilgilerim falan gözükmüyor değil mi? Ben hiç dikkat etmedim. Neyse, umarım gözükmüyordur. <laughs> Görünüyorsa da keserim ya. Ee, bu paketi nasıl açacağız? Arkadaşımız çok tatlı paketlemiş ama ben bunu nasıl açacağım? Aa, bunlar, bunlar en sevdiğim, yani sipariş verirken iyi ki sipariş vermişim dediğim filmlerden iki tanesi. Bu filmler sayesinde M C U başladı arkadaşlar. Marvel Cinematic Universe bu filmler sayesinde oluştular. İşte karşınızda Iron Man bir, Iron Man iki, şu iki. Demin de Iron Man üçü gördünüz zaten. bir, iki, üç Iron Man serisi de tamamlanmış oldu. Çok güzel. Iron Man ikiyi de açalım. Ya kapak arkadaşlar, ben buna bayılıyorum. Elimde bir sürü poster varmış gibi. Uf, çok tatlı duruyor. İnanılmaz. Siz de görüyorsunuzdur umarım. Güzel. <laughs> Devam edelim bakalım başka ne var. Geriye sadece bu kargomuz kaldı. Burada ne var tahmin ediyorum. Asıl gerçekten sipariş verdiğime en sevindiğim filmler burada. Bunları gerçekten çok isteyerek aldım. Daha doğrusu şöyle, burada kaç tane? dört tane var lan. Nasıl ya? Ben iki tane sipariş verdim. Bir dakika. Kaç tane film var? beş tane film var burada. Ben yanlış kargoyu mu açıyorum? Bu o değil mi acaba? Dostlar spoiler vereyim artık. Buradan Amazing Spider-Man bir ve iki çıkması lazım ama beş tane şey var. Araları mı karıştırdı yoksa? Yok. Aman tanrım. Amazing Spider-Man iki. Durun durun. Başka ne var bakacağım. Ama önce buna bir bakmam lazım. Yes. Uf. Uf. Ve çok kaliteli duruyor. Amazing Spider-Man iki. Allah'ım ben bu filme bayılıyorum. Yetmedi. Geldi. Amazing Spider-Man bir. Aa, bu baskısız. Öbürü baskılı olunca çok hoş. Çok güzel. Arkadaş başka hediye mi yolladı ya? Ha, Sünger Bob. Bunu yollayacağını söylemişti. Tamam, bunu hatırladım. Hediyesi bu. Ama diğer iki tane yollayacağını söylememişti. Bu filmi bilmiyorum da Alvin ve Sincaplara şaşırdım. <laughs> Bu, bunu konuşmamıştık biz onunla. Dedi ki bak bakın şöyle, normalde anlaşmamız şuydu bizim. Bekleyin. Amazing Spider-Man bir ve iki e, şeydi. E, paketliydi. Sıfır paketliydi. Ben öyle istedim. Dedi ki kardeşim dedi sıfır paketli değilmiş. Onları satmışız biz. E, bunlar var dedi. Bunu dedi telafi etmek için sana hediye film göndereyim. E, o da Sünger Bob var elimde. Tamam dedim, Sünger Bob'u gönder. Alvin ve Sincaplar çıktı içinden. E, çok güzel bir hediye bu. Ben bu filmi çok severdim zamanında. Birazcık deforme olmuş ama hediye beleş bak. Burada zaten Hediye diye not yazmış yazık altına. Helal olsun lan. Helal, dürüst satıcı adama bak. Teşekkür ediyorum. Yani Amazing Spider-Man bir ve iki aldım zannediyorum. Adam yanında üç tane daha film yolluyor. Gerçekten çok güzel. Siparişi gördünüz arkadaşlar, siparişlerimi. Burada en favorilerim kesinlikle bunlar. Şimdi hepsini bir yan yana sıralayayım. Hepsini tamamen göstereyim. Ondan sonra videomuzu kapatırız zaten. Evet, koleksiyonumuz bu şekilde arkadaşlar. Toy Story iki var. Ee, devamını almaya çalışacağım bu arada. bir ve üç almaya çalışacağım. Burada Sünger Bob var. Bu ekstra geldi. Bunu muhtemelen bir arkadaşıma hediye edeceğim. Burada Shrek bir, üç var, dört var. iki e, sipariş ettim, gelecek. Burada Kung Fu Panda bir ve iki var. üç alacağım inşallah. Burada Ejderhanı Nasıl Eğitirsin bir var. iki almayı planlıyorum. Burada Spider-Man Tobey e, versiyonumuz tam arkadaşlar. bir, iki, üç olmak üzere. Burada Iron Man serimiz bir, iki, üç olmak üzere tam. Burada Thor serimiz bir ve iki olmak üzere e, bulunuyor. Ama Thor Ragnarok şu anda e, kargoda, muhtemelen o da yakında gelecektir. Burada Kaptan Amerika'nın birinci filmi var. E, ikinci ve ikinci filmi sipariş edildi. Üçüncü filmi bulamadım daha, bulacağım. Burada e, yenilmezlerimiz var. Tek duruyor ama e, Ultron çağını sipariş ettim. Infinity War'ı sipariş ettim. Endgame'i yurt dışından getirtiyorum. Endgame'in D V D'si de olacak bu koleksiyonda. Burada Amazing Spider-Man'imiz bulunmakta. En sevdiğim filmler bunlar arkadaşlar. Burada Hulk'ımız var. Incredible Hulk olarak görün bunu. Burada da en son Alvin ve Sincaplarımız var. Evet dostlar, koleksiyonumuz bu şekildeydi. Burada kapatalım artık. Varsa benden bir isteğiniz lütfen yorumlarda belirtin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.